Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben götüreceğim.
Anlamadım komiserim.
Çocuğu ben götüreceğim, teslim edeceğim cezaevine.
Mümkün değil.
Bir saniye, bir saniye sakin olalım önce. Bir sakin, ha?
Emredin komutanım. Emredersiniz. Komutanımdan izin çıktı. Buyurun.
E tamam ben kullanırım.
Gel hadi.
Siz araca geçin Mesut.
Gerek yok, gerek yok. Biz ikimiz gideriz. Gideriz, gideriz.
Baba, bir delilik yapmaz değil mi?
Baba biz de peşinden gidelim.
Evet, evet hadi abi.
Siz merkeze dönün Selin. Burası bizde.
Baba. Baba ne oluyor böyle? Nereye gidiyoruz? Neden jandarmayla göndermediniz?
Baba ol biraz yol yapalım dedim. Eski günlerdeki gibi. Fena mı olur?
Baba aklıma saçma sapan şeyler geliyor.
Benim de.
Yapar mı?
Küçükken Karaburun'a giderdik tatile. Bazen kamp yapmaya. Gözümüz yemezse reislerdeki pansiyona giderdik.
Saat başı mola verirdik.
Eski yol öyleydi. Şimdiki gibi otoban değildi tabii.
Daha mı güzeldi o zaman?
Ee, sen de gidince güzeldi. Küçücüktün lan. Abire kaset, C D falan gibi bir şeyler uzatırdın arkamdan. Baba şunu çalsana, bana baba şunu çalsana.
Kafanı şişirirdim değil mi?
<laughs> Canın sağ olsun tokmak kafa. <laughs> Eski yollar iyiydi. Kaybolması kolaydı.
Baba.
Yapma, yapma, yapma. Hızlanıyor baba. Mesut yapma.
Hüsnü.
Çanakkale tarafı Savaştepe. Avcumun içi gibi bilirim.
Benim eski devrelerden Fahri. O da Nizipli biliyor musun? Köye yerleşti. Kaç sene oldu. Çağırırdı hep. Kısmet bugüneymiş.
Seni bırakmazlar ki.
Bulurlarsa bırakmazlar. Seni tekneye bindirene kadar izimi kaybettirirsem yeter.
Ne teknesi? Nereye gideceğim?
Adalardan birine.
Neden beraber gitmiyoruz?
Ben herkesi peşime takacağım. Sen rahat geç diye. Altı ay, bir sene, ne kadar sürerse. Sen yerleşip sakince bekleyeceksin.
Kaçamazsan, ya gelemezsen? Selin ablan olacak.
Dinle beni. Ben seni bırakmam. Rahata çıkarım, merak etme.
Ya çıkamazsan baba?
Selin de beni bırakmaz, birlikte geliriz. Sen neredeysen oraya. Dedim ya, eski yollar iyidir firare düşmek için. Sen, ben, Selin, ne kadar ömrümüz kaldıysa. Herkes bizi arar. Biz kendimizi buluruz.
Bundan sonrası bizde komiserim.
İki dakika. Dayan aslanım.
Baba.
Güven bana, tamam mı?
Güvenmem mi babam?
Aslanım, hep geleceğim, hep göreceğim seni, arayacağım. Korkma, sakın korkma, tamam mı? Tamamız biz, tamamız.
Gel gel. Aslanım benim. Mesut. Evlat.
Benim oğlum baba. Ben büyüttüm, anasız tek başına. Ben kimleri tıktım buraya, şimdi de oğlumu. Böyle getirip kendi elimle.
Alacağız usta. Nasıl bıraktıysak öyle gelip alacağız.
Nasıl ya? Nasıl?